Bu saatte kim çalıyor ya? Aa, hayır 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 hayır. Tamir kitaplarını götürmeyi unuttum. Başım büyük belada. Onlara ne söyleyebilirim ki?
Pro Ege, tamir kitaplarını saat dokuzda getirmeniz gerekiyordu.
Onları köyden almayı unuttum ama direkt oraya uçup getirebilirim isterseniz.
Artık çok geç. İşini yapmayıp evde uyuduğun için başka bir proya yaptırdık. Aslında hala buradayken bir seviye kontrolü yapalım.
Bir dakika, sen ne diyorsun? Seviye kontrolü cuma gününe kadar değil.
Yani proların her zaman kırk bin seviyesinin üstünde olması gerektiği için senin için bir problem olmamalı, değil mi?
Hayır hayır hayır, tabii ki kırk bin seviyesinin üstündeyim. Bir yukarı çıkıp size birkaç tane tamir etme kitabım vardı, onları getireyim. Hayır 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 hayır, bu olamaz. Nasıl bu kadar erken bir seviye kontrolü yapabilirler ki? Çok aptalım. Nasıl kırk binin altına düştüm ki? Etrafta X P şişeleri var mı diye bakmam gerekiyor. Her türlü birkaç tane kalmış olması lazım. Hadi burada her türlü bir yerde olması lazım. Sadece birazcık lazım. Ondan sonra kırk bin seviye olacağım. Hayır hayır hayır, dört tane mi? O hiçbir şey yapmadı. kırk bin seviyenin altında olduğumu anlarlarsa ne olacağını düşünmek bile istemiyorum. Hey arkadaşlar, aslında başka bir tamir kitabım kalmamış ama, ama sorun yok. İş bitti. Siz gidebilirsiniz şimdi.
O kadar hızlı değil. Şu an kırk bin seviyenin altında olduğuna dair bir kanıtımız var. Lütfen seviyeni göster.
Hayır hayır hayır, bana güvenin. Cuma gününde gösteririm.
Bize seviyeni göstermek istemediğin için sana usta proların önüne çıkmadan önce bir saat veriyoruz. O zaman görüşürüz.
Bu olamaz. Usta proların önüne çıkmadan önce bir şekilde kırk bin seviyenin üstüne çıkmam gerekiyordu. Elitramı alıp bana kırk bin seviye verebilecek tek yere gitmeye karar verdim. Yıllar önce çok büyük bir ender ejderhası farmı yapmıştım. X P almak için saatlerce farming yapıyordum. Ama yıllardır buraya geri gelmemiştim. Ve kırk bine ulaşmak için en az on tane ejderhaya ihtiyacım olacaktı. Aşağıya baktım ve suya doğru atladım. Ama yukarı baktığımda sadece dört tane ender ejderhası gördüm. Sadece dört tane var. Hayır hayır hayır. Eskiden yüzlerce vardı. Ne oldu? dört tanenin yeterli olmadığını içten içe biliyordum. Ama başka bir seçeneğim yoktu. Denemek zorundaydım. Yoksa bana çok kötü bir şey olacaktı. Ender ejderhalarını öldürmeye başladım ve bittikten sonra X P'leri almak için içeri girdim. Ama hiçbir şey yoktu. Ender ejderhaları bu aralar o kadar az X P düşürüyor ki hiçbir fark olmadı. kırk bin seviyeye ulaşmak için tek umudum buydu ama başarısız oldum. Seviye kontrollerinden önceki günleri özlüyorum. Bunlardan önceki günleri. Usta prolar güç konumuna geldiklerinde sadece en iyisinin en iyisine tolere ettiler. Pro topluluğunda kalmak için en az kırk bin seviye gereksinimini onlar koydular. Biri kırk bin seviyenin altında yakalandıysa balta onlar için kolay bir çıkış yoluydu. Ve seviye kontrolleri o zaman başladı ve arkadaşlarımın hepsini öyle kaybettim.
Kendime asla kırk bin seviyenin altına düşmeyeceğime dair söz vermiştim. Ama artık yapabilecek bir şeyim yoktu. Prolar büyük ihtimal
Pro Ege, bir saatin doldu. Usta prolar tarafından yapılacak seviye kontrolüne kendini teslim etme zamanı geldi.
ve orada bitmişti. Zamanım bitmişti ve otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz seviye ile yakalanacaktım. Pro beni karanlık ormana götürdü. En üstünde üç usta Pro'nun oturduğu dağın yanına. Herkesin şeyi buradan yönetiyorlardı. Herkesin elit olmasından emin oluyorlardı. Pro koruma elitramı aldığı için dağa tırmanmam gerekti. Dağdan düşseydim ama aslında oraya çıksam olacaklardan daha iyi olabilir. Tam dağın üstüne çıkacakken Pro koruma beni durdurdu.
Usta proları ziyaret etmeden önce tüm eşyalarını ve zırhlarını bana doğru at.
Koruma usta prolara karşı hiçbir şeyimin olmadığından emin oluyordu. Al, her şey orada.
Netherite blokların nerede?
Tamam, al. Hiçbir şeyim olmayana kadar tüm envanterimi boşalttım. Sonra pro koruma usta korumalara doğru yürümeme izin verdi. Daha önce usta proları hiç görmemiştim. Bugüne kadar. Proların kenarlarında benim geçmemi beklediği büyük bir nederit inşaya bakıyordum. Proların yanından geçtiğimde hepsi bana baktı ama hiçbir şey demedi. Kötü bir şeyin olacağından emindim. Sadece onun ne olacağını bilmiyordum. Ne olacaksa onun hızlı ve acısız olmasını istiyordum.
Usta prolarla konuşmana izin verildi.
Usta proların önünde durduğum koridorun sonuna gittim.
Ezik, Ege. Pro, Ege. Şimdi resmi bir seviye kontrolüne tabisin. kırk bin seviyenin altındaysan en büyük sonuçlara hazır ol.
Bana inanın lütfen, kırk binin altına düşmek istemedim. Nasıl kırk binin altına düştüğümü bilmiyorum bile.
Yani kırk bin seviyenin altında olduğunu söylüyorsun.
Evet ama sadece bir seviye eksiğim. Cuma gününden önce kırk bin seviye olacaktım, söz veriyorum.
kırk bin seviye üstü olmayan prolara ne olduğunu bilmen gerekiyor. Neden kırk bin seviyenin altında olduğuna dair iyi bir sebep söyleyebilir misin bize?
Bilmiyorum bile. Hiç seviyelerimi harcadığımı hatırlamıyorum bile.
Biz senin için uygun olan cezayı düşünürken lütfen aşağı in.
Her şey bitmişti. Usta prolar kırk bin seviyemin olmadığını biliyordu. Ve uzun sürmeden ölüm cezasına çarptırılacaktım. Ama bu çok mantıksız. Çünkü hiç seviyelerimi harcadığımı hatırlamıyorum bile. kırk bin seviyenin altına nasıl düştüm? Artık bu önemli değildi. Usta prolar zaten dinlemeyecekti. Artık sadece bunun bitmesini istiyorum.
Pro Ege. Konuştuk ve cezana karar verdik. Ölüm cezasına çarptırılmayacağına karar verdik.
Bir dakika, nasıl?
Onun yerine P V P olarak mahkemeye gideceksin. Onu arenaya gönderin.
Arena mı?